Sayın Valim, saygıdeğer milletvekillerim, çok kıymetli il başkanım, kıymetli çalışma arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu müstesna günde, bu özel günde sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bugün Balıkesir'imizin güzel ilçesi Bigadiç'te Eti Maden Bigadiç işletmesi bünyesinde faaliyet yürütecek olan granül fabrikasının resmi açılışı için bir aradayız. Kıymetli misafirler, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu Türkiye Yüzyılı vizyonunda ülkemizin büyümesi, milletimizin, insanımızın refahının artması için en önemli alanların başında enerji ve madenler geliyor. 2002 yılında 96,5 milyar doları bulan enerji ithalatımız geçtiğimiz yıl 70 milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu nedenle her alanda, attığımız her adımda öncelikli olarak ülkemizin enerji faturasını azaltmaya ve cari açık üzerindeki etkisini sona erdirmeye çalışıyoruz. Artık doğalgaz, petrol arama ve üretiminde çok önemli gelişmeler sağlayarak geleceğe emin adımlarla yürüyen bir Türkiye var. Bugün itibariyle Sakarya gaz sahasında 6 milyon metreküp günlük üretim yapıyoruz. 20 milyon hanenin %13'ünde, yani 2,6 milyon hanede artık kendi gazımızı kullanıyoruz. İnşallah ilk etapta önümüzdeki birkaç ay içerisinde üretimimizi 10 milyon metreküpe, 2026 yılında da günlük 20 milyon metreküpe ulaştıracağız. Günlük 1 milyon varillik petrol ihtiyacımızın %5'ini sadece Gabar'daki üretimimizden karşılar hale geldik. Bir yandan Gabar'da, Hakkari'de arama çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Diğer yandan Karadeniz'de üretim çalışmalarımızı ve yeni sondaj planımızı titizlikle uygulamayı sürdürüyoruz. Kararlıyız, ülkemizin ekonomisi üzerindeki enerji maliyetini azaltacağız. Bunu yaparken de her iyileşmeyi, her gelişmeyi vatandaşlarımıza yansıtmayı da sürdüreceğiz. Bugün hem doğalgaz hem de elektrik fatura bedellerinin %60'ını biz devlet olarak üstleniyoruz.
Şimdi bir taraftan dar gelirli ailelerimizi, diğer tarafta daha az tüketen, enerjisini daha verimli kullanan vatandaşlarımızı desteklemeye devam edecek, sosyal adalet yönünden daha doğru, daha etkin bir destek modeline inşallah geçiş yapacağız. Milletimizin refahı, insanımızın çok daha iyi şartlara sahip olması için AK Parti olarak Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 22 yıldır olduğu gibi inşallah bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Bu süreçte ülkemizi doğalgazda bölgenin en önemli altyapısına sahip ülkelerinden biri haline getirdik. Bugün artık Türkiye sadece kendi arz güvenliği için değil, bölgesinin de arz güvenliğini teminat altına alacak kapasiteye sahip bir ülke konumuna geldi. Uluslararası doğalgaz boru hatlarıyla, doğalgaz depolama tesislerimiz ile, sıvılaştırılmış doğalgaz alanında LNG ve FSRU terminallerimiz ile tüketimimizin üzerinde bir kapasiteye ulaştık. Bu sayede Türkiye olarak komşumuz Bulgaristan'a, sınırımızın olmadığı Macaristan'a, Sırbistan'a ve Romanya'ya doğalgaz ihraç ediyoruz. Değerli misafirler, hedeflerimiz belli, ideallerimiz belli. Bu konularda inancımız tam. Üzerinde önemli durduğumuz diğer bir önemli alan da tabii kaynaklarımız, yani madenlerimiz. Zira ülkemizin ciddi bir maden potansiyeli var. Maden çeşitliliğinde dünyanın önde gelen 10 ülkesi arasındayız. Önümüzdeki süreçte bu rezervleri daha hızlı şekilde ekonomiye katmamız, sanayimizi daha da geliştirmemiz ve sadece ham madde değil, daha fazla nihai ürün üretmemiz, yani katma değerli madencilik anlayışı ile hareket etmemiz gerekiyor. Bu ürünleri üretim ve ihracat odaklı büyüme modeli çerçevesinde uluslararası pazarlara sunmak istiyoruz. 2022 yılında 6,5 milyar dolar olan ihracat maalesef 12 milyar dolar da ithalat olarak gerçekleşti. Yaklaşık 5,5 milyar dolarlık maden kaynaklı bir cari açık söz konusu. Nadir toprak elementlerinde dünyada en önemli rezervlerden birisine sahibiz. Eti Maden olarak bu alanda çok yoğun bir çalışmanın gayretin içerisindeyiz. Bunun yanı sıra dünya bor rezervlerinin %73'üne sahip olan ülkemiz bu alanda üretim kapasitesi, teknolojik altyapısı, endüstriyel yetkinliği, ürün yelpazesi ve kalitesi ile dünya lideri konumundadır. Borda katma değerli üretim için hemen her ürün grubunda yatırımları artırarak devam ettiriyoruz.
Uluslararası pazarda ihtiyaç duyulan temel bor ürünlerinin tamamını inşallah Eti Maden olarak üreteceğiz. Borda stratejimiz aslında iki ayaklı. Bunlardan biri bor karbür, ferrobor gibi katma değerli ürünlere yönelmek. Diğeri de borun kullanım alanlarını tarım, temizlik maddeleri gibi farklı sektörlerde yaygınlaştırmaktır. Kıymetli misafirler, Eti Maden bordan 2024 yılı Ağustos ayı sonu itibariyle geçen yılın aynı dönemine göre miktar bazında %36 artışla 1,6 milyon ton, tutar olarak da %27'lik bir artışla 846 milyon dolarlık gelir elde etti. Bu sayede son 24 yılın en yüksek bor ürünleri satış rakamına ulaşmış olduk. 2024 yılı sonu itibariyle 2,5 milyon tonluk bor satışı karşılığında 1,3 milyar dolar gelir elde etmeyi hedefliyoruz. Bu sayede Eti Maden Türkiye'nin en çok ihracat yapan ilk 5 şirketi arasında sağlam bir yere sahip olacak. Yine Eti Maden çatısı altında savunma sanayi, nükleer, çelik sektörü gibi kritik alanlarda projeleri ve Ar-Ge faaliyetlerimizi hızlandırarak sürdürüyoruz. Önümüzdeki dönemde pil ve bataryalarda kullanılan lityum karbonatın üretimine yönelik Eskişehir Kırka'da 600 ton yıl kapasiteli lityum karbonat üretim tesisini devreye almayı hedefliyoruz. Çelik ve mıknatıs yapımında kullanılan ferrobor için Bandırma'da 800 ton yıl kapasiteli ferrobor üretim tesisinin de şu anda inşası devam ediyor. Özellikle arıtım kimyasalları, metal yüzeylerin temizlenmesi alanlarında kullanılan sodyum bor hidrür üretimi için yine Bandırma'da 10 ton yıl kapasiteli sodyum bor hidrür pilot tesisi için de çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Tarım sektöründen cam sektörüne, bunun yanı sıra dünya bor tüketiminde ikinci büyük pazar konumunda olan tarım sektöründe de faaliyetlerimizi hızlandırarak artırıyoruz. Bor, bitki sağlığı ve verimli üretim için gereken ve yerine ikamesi kolay kolay olmayan bir maden. Dolayısıyla bitkilerin çimlenmesinde, kök gelişiminde, fotosentezde, tane oluşumunda bor önemli bir rol oynuyor. Bu nedenle bitkilerin büyüyüp gelişme süreci boyunca farklı formlarda bor ürünlerine ihtiyaç duyuluyor. Bunlardan biri de bugün burada açılışını gerçekleştirdiğimiz granül bor.
Rafine bor ürünleri suda çözünürlükleri yüksek olduğu için özellikle fazla yağış alan bölgelerde topraktan kolayca ayrılıyor. Bu nedenle gübre endüstrisinde konsantre olan granül bor ürünleri ön plana çıkıyor. İşte bugün açılışını yapacağımız bu tesis ile gübre katkı maddesi üreterek bor ürün yelpazemizi genişletiyoruz. Balıkesir Bigadiç Bor İşletme Müdürlüğü bünyesinde faaliyetlerini yürütecek olan bu fabrikada yıllık 35 bin ton üretim kapasitesine ulaşmış oluyoruz. Toplam yatırım bedeli 2024 fiyatlarıyla 614 milyon lirayı bulan fabrikamızın yaklaşık yıllık geliri 700 milyon lirayı aşacak ve bu sayede yaptığımız yatırım inşallah bir sene içerisinde geri dönmüş olacak. Ve bu tesisimizle birlikte Eti Maden'in Bigadiç'teki toplam istihdamı 1211'e, Balıkesir'deki toplam istihdamımız da yaklaşık 2700'e çıkmış olacak. Kıymetli misafirler, değerli çalışma arkadaşlarım, Eti Maden Bigadiç İşletmesi bünyesinde bugün faaliyete geçireceğimiz granül fabrikasının ülkemizin katma değerli madenciliği için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda enerjide ve madenlerde net ihracatçı olma hedefine ülkemizi bir adım daha yaklaştıracağına inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle bu yatırımın hayata geçmesinde emeği geçen herkese, elbette ki ülkemize son 22 yıldır yaptığı liderlikten dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Bu tesisin öncelikle Bigadiç'imize, Balıkesir'imize, milletimize ve ülkemiz tarım sektörüne hayırlı olmasını diliyorum. Bu vesileyle tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz.